Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler hamdolsun çok iyiyiz inşallah. Bugün güzel bir vlog ile karşı karşıyayız inşallah. Güzel bir vlog çıkarabileceğime inanıyorum arkadaşlar. O yüzden lütfen videoma başlamadan önce videomu beğenmeyi ve de bol bol yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Özellikle büyük harflerle yorum yaparsanız bana çok faydası olur arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım bugün ne çekeceğim hakkında hiçbir fikrim yok ama e, bakalım neler çıkartacağız bugün. İzlemede kalın. Allah'ım bu kalabalık nedir ya? Kalabalığa bir bakın. Puzzle diyor binli. Aslında bu güzelmiş ama bir de şöyle var. Şöyle var. Şunlara bir bakın. Kış bitti ama. Kış bitti. Şundan kullanan oldu mu? Memnun musunuz? Yüz için masaj aleti. Benim sabunlardan gelmiş. Yüz için şunlar gelmiş arkadaşlar. Yüz buhar aleti. Ve vakumlu siyah nokta e, temizleyici diyor.
Bir bakalım.
Arkadaşlar efsane olay bir şey aldım. Olay yani. Gerçekten umarım memnun kalırım. Herkes öve öve bitiremiyordu. Şansıma bir tane kalmış ve aldım. Şimdi eve gidici eve gidiyorum. Eve gider gitmez direkt açacağım ve kuracağım, size göstereceğim arkadaşlar. İzlemede kalın. Evet canlarım, nerede kalmıştık? En son BİM turu yapıyorduk. Daha yüzümü falan yıkamadım. Makyajım olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi yıkayıp ondan sonra yatacağım. Bugün yorucu bir gün oldu. BİM'in arkasından biz ben bir de eve geldim. Annemin toz deterjanı falan bitmiş. Makineyi çalıştıracakmış. O yüzden Kerim'le A yüz bire falan gittik. Yani devamı var inşallah ama öncelikle ben size BİM'den efsane bir şey aldım. Gerçekten denemedim. Sadece herkesin anlatmasına göre efsane. Umarım ben de memnun kalırım. Bunu şimdi denemeyeceğim. Sadece size tanıştır, size göstereceğim, tanıtacağım. Ondan sonra bunu eve gittiğim zaman yüzüme bir buhar vermem gerekiyormuş veya sıcak suyla yıkamam gerekiyormuş vesaire vesaire. Ondan dolayı şimdi saat on bir oldu. Bunu şimdi kullanamayacağım. Bir de e, ertesi gün izinliyim ya, biliyorsunuz pazar günü. E, o yüzden cumartesi günü akşamdan yapmak istiyorum. E, o yüzden, onun üzerine de yatacağım inşallah. Şu arkadaşlar, görüyor musunuz bilmiyorum.
Arkadaşlar bunun adı vakumlu siyah nokta temizleyicisi diyor. BİM'den aldığım vakumlu siyah nokta temizleyicisi arkadaşlar. Bunu size anlatacağım bugün. Kendim kullanmadım daha henüz. Daha şimdi aldım. Bir heyecanla size anlatmaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi açıyorum. İçinde neler var hep birlikte açalım. Şöyle. Umarım dökmem. Şöyle. Ay bir şey düştü. Hmm, bu neymiş? Bu kullanma kılavuzu galiba arkadaşlar. Şöyle açılıyor. Bayağı uzun. Hatta üzerinde ne yazıyor? Cihazınızın emiş gücü, e, emiş gücü fazla olduğu için aynı noktada üç saniyeden fazla bekletmeyin. Morarma veya aşırı kızarmalara sebep olabilir diyor. Yani o derece ki çekiyormuş yani. Gözenek temizlemek için, yüzünüzdeki yağ, yağları temizlemek için, siyah noktaları temizlemek için vesaire vesaire. Çok faydası varmış. Umarım memnun kalırım. Şöyle ufacık bir şarj aleti var. Şöyle Samsung uçlu. Görüyor musunuz bilmiyorum. Odaklamıyor benim telefonum. Ve size en son şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Odaklıyor mu şu an? Hayır. altı tane başlığı var arkadaşlar. Değişik değişik. Cihazımı şöyle çıkartmak istiyorum size. Şöyle pembeli bir başlığı var. Şu şekilde. Farklı farklı vakumları var. Yani şöyle başlıkları. Bunu böyle oturtuyoruz galiba. Çok kolaymış. Mesela herhangi şunu diyelim. Şunu taktık değil mi? Çalıştıralım mı bir? Şu an deniyorum. Hmm. Daha da şu oluyor yani. Gücünü arttırabiliyorsunuz. Evet. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim çekişini size. Şöyle. Bir dakika. Emir aradı da arkadaşlar iyi geceler demek için. O yüzden videom bölündü, kusura bakmayın. Bir de şu başlığı denemek istiyorum. Şu an şarjı az olduğu için emiş gücü biraz az gibi. Şarjını dolduracağım sabaha kadar. Umarım bir şey olmaz. Ee, şu an bayağı az. Bakın. Bayağı bayağı güzel çekiyor yani.
Aynen, bayağı güzel çekiyor. Ama şu an benim cildim kuru arkadaşlar. Ee, cildimizi nemlendirmemiz gerekiyormuş. Şimdi bile güzel çekiyor ya. Hakkını yiyemem yani. Ee, cildimizi şöyle kapatayım da. Ben e, bayağı hoşuma gitti yani, bunun çekiş gücü falan güzel. Şarjını tam doldurduğumuz zaman daha da güzel çekeceğine inanıyorum ben. Yani memnun kalırım gibi geliyor. Garantisi falan da var. Markasını söylemedim ben size arkadaşlar ya. Beautiful diyor. Polo Smart diyor. Polo Smart Beautiful diyor. Aynen. Şurada üzerinde zaten şeyleri var, görüyorsunuz. Yavaş, normal, hızlı, yani vakum gücü. Vakum gücü galiba bu. Şuradan açıyorsunuz. Şu şekilde açılıyor. Tek tek geziyor zaten. Tutuyor, çekiyor falan filan. Şuradan hızlandırabiliyorsunuz. Bakın. Şu an daha hızlı. Güzel çekiyor ha. Baksanıza kolumu nasıl çekiyor. Vallahi güzel çekiyor. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar. İnşallah yarınki videomda bunu deneyeceğim. Ee, umarım hoşuma gider. Sıcak suyla yüzümü yıkayacağım ya da bir e, buhar terapisi mi diyorlar, nem terapisi mi ne bir şey diyorlar ya, hani sıcak suya, daha önceki videolarımda cilt bakımımda başımı sıcak suya gömmüştüm. Aynı öyle bir şey de yapabilirim. O yüzden bunu şimdi kaldırayım. Daha doğrusu şarja takacağım. Ondan sonra tekrar yarın sizlerle birlikte olacağız inşallah arkadaşlar. Neyse, biz A yüz bire falan gittik. Oralara da bir gezin. Çok güzel videomuz oldu arkadaşlar. Beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, A yüz bire gittik. Şöyle gördüğünüz üzere. A yüz bir alışverişi yaptık. Annemin ihtiyaçları varmış, onları aldık. Şöyle bir tane düşürme.
Ana.
Şöyle bir tane tursil aldık. Feros'un. Annemin deterjanı bitmiş. Ee, bir tane şöyle pasta aldık. Annem bunu niye yerdiniz dedi ama yine de akşamleyin yemekten sonra yiyelim dedik, canımız ister diye. Biz onu zaten iki gün yeriz. Şöyle bir tane Lipton aldık. Şeftaliliydi değil mi Kerim bu? Evet, doğru almışız. Limonlusunu pek sevmiyoruz. O yüzden şeftalili aldık. Bir tane bunu aldık.
İki tane var kartonda.
Bak bir bak sana ne aldım. Da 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 dam. Nasıl? Basmalı.
Kime basmalı? Sana mı basmalı?
Ya Allah'ım ya. Basmalı bu. Ee, arkadaşlar bir tane Mis'in bulaşık deterjanını aldık A yüz birden. A yüz birin e, kendi markası galiba bu Mis. Böyle şey kafasından kendin... Aa, bak böyle.
Bana doğru tutma.
Böyle Kerim.
Bana doğru tutma, üstüme bilen gelir.
Aynen, annemin kolaylığını olur değil mi? Şundan iyi yani. Şundan iyi. Şu daha iyi oldu bak.
Aslında buraya kendi şeyimiz de var aslında, deterjanlığımız, ama onu lavaboya koyduk. Buraya bir tane alınması lazım. Bir tane tavuk göğsü. Şimdi arabaşı yapacağız arkadaşlar. O yüzden bir tane tavuk göğsü aldık. Biraz geç sürecek. O yüzden babama annem şimdiden yemek hazırlamış. İlaçları var biliyorsunuz. Hemen bir tane ta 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 tam tepsi böreği aldık arkadaşlar. Peynirli. Bunu da hemen fırına atacağım. Ee, başlayalım bir an önce, geç kalacağız yoksa. İlk önce tavuğumuzu düdüklü tencereye koyup kaynatacağım. Bunu da fırına atalım. Bir yerlerde görüşürüz.
Aman beni hele elmesin.
<laughs> Bulaşmaz bulaşmaz evinde. Arkadaşlar tavuğu koydum. Kapağını örteceğim şimdi. Niye böyle bulanık görünüyor? Bunu anlamış değilim. Kafayı yiyeceğim ya. Şöyle böreği de tepsiye koydum. Şimdi direkt fırınımı çalıştırmıştım. Zaten dönüyor. Şöyle bunu atıyoruz. Ağzını kapatalım. Aynen, bu burada pişsin. Ben de şunları dolaba bir kaldırayım. Hala odaklamadı. Düdüklümüzün kapağını da kapatalım. Bir an önce olsun, daha hamurunu yapacağım çünkü.
Ne var arkadaş?
Seni çekiyorum abi. Yavaş. Yavaş yere dökme Kerim. Ben dökeyim mi?
Yok yere dökeceğim ben.
Kokusu çok güzelmiş ama değil mi?
Hepsini
Hepsini almaz bence o.
Zaten alma.
Alması lazım olursa götür gitsin. Çünkü de ben dedim burada koyup yedik mi bunu sağlık mı dedim.
Dök dök. Aynen dün unutmuşuz biliyor musun?
Sabaha da baktım unuttum.
Dök dök dök. Dök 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 dök. Yere dökme, tamam. Kendimi de övmesem olmaz. Ben bu işi biliyorum ya. Arkadaşlar hamurumuz hazır olmak üzere. Bakın bak puf puf ediyor. Tavuğumuz pişmek üzere. Az kaldı yani. Hmm. Şöyle. Düdüklü coştu arkadaşlar. Umarım patlatmam. Altını biraz kıstım ama umarım patlamaz. Şunu da tutturmayayım. Tencereden zor çıkıyor.
Ya beni çek.
Sus, devam et.
Ama yapacağın işine.
Devam et.
Zorla yıkattırıyorlar, zorla.
Görüyor musun?
Vallahi zorla yıkattırıyorlar. Ben yıkamam.
Sen kendin demedin mi şu annemin yeni aldığımız deterjanı bir deneyeyim.
Yalan.
Ne yalan.
Kim dedi?
<laughs> Annemin yeni aldığı deterjanı bir deneyeyim dedi. Sonra et baktı şurada iki tabak var diyor, ben yıkayayım.
Yalan.
Yalan.
Zorla yıkattırıyorlar.
Ben. Evet, hamurumuzu döküyoruz. Umarım güzel olur Kerim.
Hadi inşallah.
Umarım tutar. O kadar uğraştım. Tencerenin dibini de anam görünce bizi haşlayacak. Tencerenin dibine bakın.
Kapkara.
Onun için hemen yıkıyorsun onu.
Aynen.
Çok zekiyim değil mi?
Bunu yok edeceğiz hemen. Yoksa evet, bunu bir yayalım. Ondan sonra tekrardan görüşelim. Son hali arkadaşlar. Balkona atalım şimdi. Hemen donsun. Umarım inşallah istediğim gibi donar. Böreğimiz de bu arada pişti. Bakın tel tel yaptık tavukları. Tel tel.
Ben beceremedim.
Bunları biraz daha ince yapacağız. İnce ince güzel olur.
Ne yapsın ben çırağım arkadaş. Ben daha yeni öğreniyorum.
Hamurumuzu dışarı koyduk. Umarım donar. İstediğimiz gibi olur. İbo'nun işten gelmesine az kaldı. Ay bu çok sıcakmış.
Eli yandı. <laughs> Oley.
<laughs> Oley niye diyorsun lan?
Ya ye işte elin yansın.
İş, bütün işler sana kalır.
Hayır olmasın.
Olur olur.
Olmasın. Ben bana bulaşık da yıkattırdım.
<laughs> İbo geldi herhalde. Tavuğumuzu da attık mı? Tamamdır. Tavuklarımızı atıyoruz. Hepsini mi atayım ya? Çok mu olur?
At at. Böyle bul tavuklu olsun.
Bol tavuklu mu olsun?
Tabii. Şimdi onu ben bir de acı biber atarım.
Oh.
Ne gidersen biliyor musun?
Bir de limon. Tenceremizi de göster içine. Mis gibi oldu ya. Mis mis. Hı, tamam.
Ne?
Ben de yaklaştırım mı?
On.
<gasps> Anamın
Ne ya? Kendin yapmaya kalksan bir sürü para.
Ben uğraşmam.
anamın canı gitti vallahi.
<laughs>
Niye yerdiniz gariban anamı ben?
Olanla yerizdir anam. Şöyle yapayım.
Ana bu var ha. Bana bulaşık yıkattırdı zorla.
Zorla mı?
Evet.
Abo elim yandı Kerim lan.
Oley.
Elim yanarsa akşam bulaşığını da sen yıkarsın.
Hayır olamaz yanmasın. Üf üf.
<laughs>
Ben bir daha bulaşık yıkamam.
Bir oğlum keseni vermez, ayımı keser bu.
Aha burada.
Umma ne göstersen ha.
Abo.
Kesen de bu.
<laughs>
Tamam öyle tut ha şey.
Anam biliyor çekmeyi anam.
Öyle göster keseni vermez.
Elini yıka da sen çek o zaman.
Ha öyle kesen umma ne göstersen.
Anam kameraman olmuş da öyle der. Dur dur.
Haberim yok olmuş.
Evet arkadaşlar, hamurumuz da çok güzel tuttu. <laughs> Kameramanım da annem Kerim'in çektiğini beğenmediği için kendisi çekiyor şu an. Hamurumuzu da keseceğim. Tabağımıza koyalım. Çorbamız da hazır çünkü.
Gel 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 gel. Hamurumu çek. Yüzümü değil ya. Yüzümü değil, hamuru çek. Nasıl olmuş adamım?
Gözlerine sağlık.
İnşallah tadı da güzeldir.
Börek de güzel.
Bunu her seferinde tutturamıyorum. Şöyle. Bak. Tiril tiril. Tiril tiril. <laughs> Maşallah ki kız.
Maşallah maşallah.
Ha. Kerim de börekten hırsızlık yapıyor.
Tabii.
Sen
Baksana ne güzel tutmuş.
maya tutar gibi tutmuş.
Aynen. Bak. Herkes tutturamaz böyle adamım. Ben yaptım olur. Tamam mı? Tamam. Durdurabilirsin artık. Yeter. <laughs> Mutfağın haline bak. <laughs> Mutfağın
Çok perişan olmuş.
çok perişan olmuş diyor ya.
Abu.
Sen neler öğrendin? Kerim'i de çekiyor ya. Yeter yeter.
Hı. Hırsızı da yakaladık. Basan.
Dur dur. Ha.
Evet arkadaşlar, soframız hazır.
Soframız hazır. Çorbamızı katıyoruz. İbo daha gelmedi. Onu bekliyoruz sabırla bir de. Şimdi biz bu çorbaları katana kadar o da büyük bir ihtimalle gelir. Kerim ver kase. Sana katayım.
Tabii.
Tabii.
Kerim de yedek eleman.
Abi mi ben? O benim olsun mu?
Al. Babamı da göstersene. Baba hadi kalk.
Osman'a kadar. Osman da yatıyor öyle.
Yandım.
Sobamızda da sema çaydanlığımız hazır.
Baba hadi kalk. Hadi sen de gel. Tamam peki.
Afiyet olsun.
Senin de ellerine sağlık, gel.
Anam kendisini unuttu sofrada.
Ver ben de seni çekeyim ya. <laughs> Evet arkadaşlar, annem kameraman oldu. <laughs> Şöyle hazırladık, soframız mis gibi oldu.
Başımızın
Kendi de burada. <laughs> Allah'ım ya.
Evet.
Babiş ye bakalım nasıl olmuş çorba. Çorbayı ben tutturamadım bu sefer ya.
Başım var mı?
Anam güzel unluyordu. Evet canlarım, bir cumartesi sabahına yine gözlerimizi açtık. Çok şükürler olsun. İşteyim ben bugün. Yarın izinliyim Allah'ın izniyle. Ee, bu vlogum da buraya kadardı arkadaşlar. Vlogumu sonlandırmadan önce size bir şeyler söylemek istiyorum. Arkadaşlar e, Allah razı olsun hepinizden. Bana çok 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 güzel yorumlar yazıyorsunuz. E, bayağı bir ablam var benim destekçim, arkamda duran. O yüzden e, yorumlara çok geç cevap veriyorum ablalarım. Beni lütfen bir on gün kadar daha idare ederseniz çok sevinirim. Gerçekten vaktim olmuyor. Sabahleyin seraya gidiyoruz, erkenden geliyoruz. E, işe geliyorum. İşteyken de vaktim olmuyor. Sürekli bir, bir takım işlerim oluyor. Yorumlara bakmaya fırsatım olmuyor.
Ve inanın ki daha e, bir gün önce, iki gün önce attığım videoların yorumuna cevap veremedim. Kalp bile atamadım. O kadar güzel yorumlar yazıyorsunuz ki kalp atıp geçmek içimden gel gelmiyor. Yani böyle uzun uzun güzel güzel cevaplar vermek istiyorum ben de. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Geç cevap verdiğim ablalarım bana darılıp kırılmasınlar lütfen. Sadece on gün daha, inanın ki üç işi bir arada gideremiyorum. Yani hem sera hem ev hem burası kendi çalıştığım iş yeri hem YouTube. Yani inanın ki bir yerde yetişemiyorum artık. Bir şekilde videoyu çekip atıyorum ama cevap vermeye geldiği zaman inanın ki fırsatım olmuyor bir türlü. Ne kadar izlendi veya izlenmedi bakacak vaktim bile yok. İnanın ki yani. O yüzden bana bu konuda lütfen darılmayın. Hepinizin yorumunu ama tek tek okuyorum. Sadece cevap vermeye fırsatım yok. Beni lütfen biraz daha idare edin. Seramızın işi çok az kaldı inşallah. Ee, bitecek. Ondan sonra tekrar e, aynı gün ben eskiden yorumlarımı hemen e, videonun altın videoyu attıktan hemen sonra gelen yorumları direkt cevaplıyordum farkındaysanız arkadaşlar. Ama şimdi vaktim olmadığı için inanın ki bu şekilde yapıyorum. Ee, bir müddet böyle ama inşallah tekrar sizlerle yorumlarınıza tek tek cevap vereceğim. Ee, bugün önceki videolarıma da fırsat bulup yorumunuza cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. O yüzden benim bugünkü vlogum buraya kadardı. O, e, hepiniz Allah'a emanet olun. Ben niye böyle bocalamaya başladım ya?